Arkadaşlar herkese merhabalar, hayırlı akşamlar. R T A Laboratuvarları Biyolojik Ürünler, İlaç ve Makine Sanayi Ticaret Anonim Şirketi. Şimdi iki bin yirmi üç ikinci çeyrek bilançosu geldi. Dilimizin döndüğünce bir bilançoya bakalım. Çok kısa da olsa bir teknik analiz videosu yapacağım. Teknik analiz videosuna geçmeden önce yanılmıyorsam Perşembe günü endekste bir satış gelmişti. Ee, şurada arkadaşlar bakın. Endekse gelen satışa rağmen hisse senedi diri durdu ve çok ciddi, bakın çok ciddi bir hacim yaşandı. Yanılmıyorsam burada normal olan hacmin dokuz katı kadar günlüklerde bir hacim olmuştu. Ee, R T A'da şurada bakın düşen bir trendimiz vardı. Buranın üzerine attık. Şurayı da ben hep ana trend olarak almıştım. Ee, çok fazla böyle şey yapmadı. Hani tahta endekse rağmen, o endeksteki büyük düşüşe rağmen çok fazla böyle bir aşağıya istekli değil gibiydi. Bir de burada çok ciddi bir hacim oldu arkadaşlar. Cuma günü aşağıya doğru bir fitil attı ve daha sonra bakın günlük kapanışını burada düşen trendin ve şurada da benim ana trend olarak aldığım bölgenin üzerinde yaptı. Bugün de o bölgenin üzerine oturdu ve şuradan bir işte pullback diyebiliriz. Bir pullback yaptı. Şimdi teknik olarak arkadaşlar bakın şurada bir e, günlüklerde trend kırılımı desek şu bölgeyi de ben hatırlayanlar vardır. Daha önceki bir videomda şu bölgeyi bir direnç olarak almıştım. Acaba bu buralara doğru işte bir tepki verir mi? Şuradaki bakın şuradaki e, daha önce çizdiğim bir bölge vardı. Şuradaki yükselişte hatırlayanlar vardır. Şuradaki bölgeden işte satış gelebileceğini, buralarda temkinli olmak gerektiğini söylemiştim. Daha sonra şurada bakın trend bölgem kırıldı. Şu anda mesela şurada ana trendin altında burada günlüklerde stop olacak şekilde veya mesela işte şu cuma günkü fitilin altında stop olacak şekilde buradaki trend yukarıya doğru izlenir mi izlenmez mi? Burada bütün mesele bu. Şimdi buna bakabilmemiz için bizim bilanço tarafını konuşuyor olmamız lazım ama hacimlerde bakın şurada perşembe günkü hacim benim çok dikkatimi çekmişti. Katıl tarafında da paylaşmıştım. Bugün de pazartesi günde buradaki trendin üzerine oturması e, endekse rağmen, endekste biliyorsunuz çoğu hissede kayıplar vardı. Ona rağmen bence olumluydu. Şimdi fiyat kazanç oranı son bilançoyla üç yirmiye düştü. Kimya, ilaç, petrol, plastikte on beş altmış sekiz, imalatta on dört elli bir. Piyasa değeri, defter değeri arkadaşlar bakın burası çok amelli. Şu anda rtalb bir elli sekizden fiyatlanıyor. Şimdi burada yanılmıyorsam bunun bir A bir Kapital'le payı vardı. A bir Kapital'inden dolayı bir halka arzdan işte burada burayı çok fazla, şimdi dolar bazında da bakacağız. Çok fazla bu tarafa bir etkisi olmadı. E, piyasa değeri, defter değeri rtalb tarafı gerçekten uygun kaldı. Bana göre Amerikan doları bazında ve Türk lirası bazında Göreceli uygun hisse senetlerinden bir tanesi. Fire genel skor beş üzerinden iki elli sekiz vermiş. Büyüme beş üzerinden iki buçuk, karlılık beş üzerinden üç seksen beş, kaldıraç beş üzerinden iki doksan beş. Likit de beş üzerinden üç altı, verimlilik arkadaşlar berbat, beş üzerinden sıfır vermiş. Ee, şunları tek tek okumuyorum. Ee, elinde tutan arkadaşlar buraları faaliyet raporlarıyla karşılaştırıp kendileriyle kendileri orta vade burada bir işte bir projeksiyon yapabilirler. Ancak e, Perşembe günkü endekse rağmen diri durması benim için hisse senedinde önemliydi. Halka açıklık oranı arkadaşlar maalesef yüzde yetmiş yedi nokta doksan iki, halka açıklık oranı şirketin ciddi bir şekilde arttı. Burası benim için çok hoş durmuyor. Fiyat kazanç oranında göreceli düşük. Ben burayı da uygun bulmuyorum. Yani biraz aslında fiyat kazanç oranı yüksek olsa, işte P E G rasyosu düşük olsa burada bir rally beklentisinde oluyordum. Çeyreklik satış trendinde yüzde on iki nokta seksen dört, yıllıklarda yüzde otuz iki nokta birlik bir artış var. Esas faaliyet karı Esas faaliyet karında çeyrekliklerde yüzde iki yüz üç nokta kırk beşlik, yıllıklarda yüzde on bir nokta seksen dörtlük bir artış var arkadaşlar. Barlar bu şekilde. Bakın satış barları da bu şekilde. Pandemiden sonra doğal olarak şirketin ürettiği ürünlere bir talep azalışı oldu. Net kar trendinde arkadaşlar çeyrekliklerde yüzde doksan dört nokta yirmi iki, yıllıklarda yüzde seksen bir nokta kırk üçlük bir artış var. Şimdi bilanço kısmına geldiğimiz zaman bilanço kısmında arkadaşlar öz kaynaklar çeyrekliklerde yüzde on yedi nokta elli sekiz, enflasyon oranının altında, bence şurası olumsuz. Fakat yıllıklarda enflasyon oranını yakalamış ve bakın arkadaşlar şirketin öz kaynakları düzenli olarak artıyor. Burası benim için olumlu arkadaşlar. Net işletme sermayesi şu an için bu şekilde ve arkadaşlar net borç şu an için bu şekilde. A bir Kapital Yatırım'da şirketin sermayedeki payı yüzde kırk üç. Şimdi arkadaşlar bakın A bir Kapital piyasa değeri şu an için şu an itibariyle beş milyar beş yüz elli milyon lira. R T A Lab piyasa değeri bir milyar yüz yirmi milyon lira. Şimdi buradaki A bir Kapital'deki değerin yüzde kırk üçü şu an için R T A'nın. R T A ucuzdur değildir. Burada arkadaşlar e, takdir, karar sizin. Fakat burada hacimlerde bakın. Hacimlerde arkadaşlar bir artış var. Günlüklerde bakın şöyle bir trendimiz oluşuyor. Bakın günlüklerde şurası daha önce direnç olarak çalıştı. Günlüklerde buranın üzerine oturdu. İşte buranın altında stop olurum. Üstünde tekrar trene binerim. Mesela böyle bir yol izlenebilir. İzlenemez. Burada karar takdir sizin. Şimdi Amerikan doları tarafına geçtiğimiz zaman grafiklerde Arkadaşlar bakın haftalıklarda Amerikan doları bazında şirketin all time high'ı üç dolar yetmiş yedi sentler civarında. Bugün itibariyle hisse fiyatımız kırk bir sent. Şimdi haftalıklarda bakın şurayı bir ana trend olarak alırsak, şurayı bir ana trend olarak alırsak şu bölgeyi de bakın ben Amerikan doları bazında bir düşen olarak almışım. Şirket genelde bakın şuranın altlarında genelde bir ayı tuzağı veriyor ve üzerine atıyor. Bakın günlüklerde şöyle ilginç bir şey oldu. Bakın bu bölge yukarıya doğru kırıldı. Ben bu bölgeyi çok net aldığımı düşünmüyorum. Şuraya bir pullback diyebilir miyiz mesela? Acaba yukarıya doğru bir pullback diyebilir miyiz? Şurada benim gözüme çarpan hemen bir bat formasyonu var. Bakın şurada bir bat formasyonu var. Şu anda belki bu bat formasyonunun düzeltmesini yapıyoruz. Fakat şirket şu an piyasa değeri olarak gerçekten fena durmuyor arkadaşlar. Ve bakın günlüklerde şurada bir düşüş trendimiz vardı Amerikan doları bazında. Buradaki Amerikan doları bazındaki düşüşümüz şu bölgede kırıldı. Yani şuranın bakın şu bölgenin şuranın işte aşağı yukarı otuz sekiz otuz dokuz sentlerin yani şuranın altına sarkması aslında burada hani teknik olarak baktığımız zaman şu bölgenin bir bullish order block olarak çalışması gerekiyordu. Şu bölgenin bir bullish order block olarak çalışması gerekiyordu. Fakat burada aşağıya acaba bir ayı tuzağı mı yapıldı? Ee, bunun işte tam cevabını veremiyorum arkadaşlar. Burada bir tam cevap veremiyorum. Burada trend bazında baktığımız zaman haftalıklarda bakın haftalıklarda şurada bir yukarıya doğru artık bizim trendimiz şu bölgede yukarıya doğru kırıldı arkadaşlar. Ve buradaki kırılımı şuradaki dalgamız yaptırdı. Bakın şurası önemli bir maliyetlenme bölgesi. Yani kırk sentler kırk bir sentler artık şuradaki trend için önemli bir maliyetlenme bölgesi. Şimdi bunun altında bir kapanış yapmamız, bakın şu bölgenin altında bir kapanış yapmamız haftalıklarda Amerikan doları bazında gerçekten hoş olmadı. Fakat bu bölgenin üzerinde kaldığımız sürece Amerikan doları bazında şu bölgede oluşan, en azından bakın şu bölgede oluşan e, imbalans alanlarını ve buradaki boşlukları acaba hisse doldurmak isteyecek mi, isteyemeyecek mi? Buna endeks müsaade edecek mi, etmeyecek mi? Bunlara bakmak gerekiyor. Fakat R T A L B'ın şu anda arkadaşlar bakın bağlı ortaklıklarına A bir Kapital Yatırım Menkul Değerler'de şirketin sermayedeki payı yüzde kırk üç. Yani bu bunun iştirakı. Şu anda bunun piyasa değeri beş milyar beş yüz elli milyon lira.
R T A Lab'ın piyasa değeri bir milyar yüz yirmi milyon lira. Şimdi hani hocanın bir hikayesi var. Kedi buradaysa ciğer nerede, ciğer buradaysa kedi nerede? Buna göre ya R T A Lab ucuz fiyatlanıyor ya A bir Capital olması gerekenden fazla fiyatlanıyor. Burada dediğim gibi arkadaşlar yatırım tavsiyesi olmadan dilimizin döndüğünce video çekmeye çalışıyoruz. Burada bölgeye stoplu bakılır bakılmaz burada karar, takdir, para sizin. Katıl tarafında takip ettiğimiz hisse senetlerinden bir tanesi R T A laboratuvarlarıydı. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkür eder, saygılar, selamlar sunar, bol kazançlar dilerim.